Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Bitcoin'de son durum ne, kripto piyasasında neler olacak, bunlar hakkında biraz konuşacağız. Tarihlerimiz yirmi sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi dört saatte on üç yirmi dört görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani şu an çarşamba günündeyiz. Haberlerimizde olabildiğince güncel tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. İlk başlığımızla başlayalım isterseniz. Bitcoin fiyatı bugün büyük token transferi yatırımcılarını korktan sonra elli dokuz bin dolara düştü demiş. Bakalım haberin detaylarında bizlere nelerden bahsetmiş. Bitcoin büyük miktarda token'ın bir borsaya taşınmasının ardından piyasa duyarlılığının olumsuz etkilenmesiyle sert bir düşüş yaşadı. Salı günü dünyanın en büyük kripto para birimi olan Bitcoin ani bir şekilde kazançlarını tersine çevirerek altmış bin dolar seviyesinin altına geriledi. Çarşamba günü ise Bitcoin yüzde beş nokta sekiz düşüşle elli dokuz bin dört yüz seksen bir dolara kadar düştü. Bu düşüşün ardındaki temel etken yaklaşık bir nokta seksen sekiz milyar dolar değerinde otuz bin Bitcoin'in soğuk bir cüzdandan Binance borsasına taşınmasıydı. Bu işlem yatırımcıları büyük bir satış olabileceği konusunda endişelendirdi. Her ne kadar bu transferin Binance cüzdanları arasında dahili bir işlem olduğu sonradan rapor edilse de transferin büyük bir borsaya yapılmış olması yine de yatırımcıları tedirgin etti. Blockchain araştırma şirketi Glassnode Bitcoin'e gelen sermaye girişlerinin son aylarda belirgin bir şekilde azaldığını ve bu durumun Bitcoin'in fiyat performansını baskıladığını belirtti. Ayrıca spekülatif faaliyetlerin azalmasıyla birlikte önümüzdeki haftalarda Bitcoin'in fiyatında sert dalgalanmalar yaşanabileceği konusunda uyardı. Yani arkadaşlar, Bitcoin piyasasındaki bu son gelişmeler büyük miktarda token transferinin ardından artan satış baskısı ve azalan sermaye girişleriyle birleşince yatırımcılar arasında belirsizlik ve tedirginlik yaratmış durumda. Bu Bitcoin fiyatında yakın vadede dalgalanmaların devam edebileceğini işaret ettiğini düşünüyorum. İkinci başlığımızda da X R P'nin bir başka yükseliş girişimi ayrıntılar. Toncoin geri dönüşü başladı. Bitcoin yetmiş bin dolara düşündüğünüzden daha yakın demiş. Bir önceki haberimizin tam zıttı olan bir bilgi vermiş bizlere. Bakalım haberin detaylarında nelerden bahsetmiş. X R P yirmi altı günlük E M A'dan destek buldu ve yeni bir yükseliş denemesi hazırlığında, ancak düşük işlem hacmi bu hareketi sınırlayabilir. Toncoin kurucusu Pavel Durov'un yasal sorunlarına rağmen toparlanma belirtileri gösteriyor ve iki yüz günlük ortalamadan aldığı destekle yükselmeye devam edebilir. Bitcoin ise altmış üç bin dolarda sabitlenmiş durumda ve yetmiş bin dolara doğru bir kopuş potansiyeli taşıyor. Teknik göstergelerde bu yükselişi destekliyor diyebiliriz. Haber videomuza kısa bir ara veriyoruz arkadaşlar. Son zamanlarda çıkan yeni Telegram bot oyunu olan Banana Bot Game'den bahsedeceğim sizlere. Banana Card tarafından parası ve kullanıcılara oyun oynayarak kazanç sağlama fırsatı sunan gelişmiş bir Telegram uygulaması. Kullanıcılar muz toplayarak bu muzları nadirliklerine göre U S D T karşılığında satabiliyorlar. Muzunuza tıklayarak pil kazanabiliyorsunuz ve bu pilleri ticaret yaparak artırabiliyorsunuz. Çeşitli hizmetleri tamamlayarak ek muzlar da elde edebiliyorsunuz. Gelecekte Carve token ödülleri planlanmakta. Carve internet üzerindeki herkesin kişisel bilgilerinin sahiplenilmesi, kontrol edilmesini ve para çevrilmesini sağlayan en büyük modüler veri katmanı arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyelim. Carve'ın destek ve yatırımları Banana'nın büyük bir potansiyele sahip olduğunun da göstergesi olduğunu söyleyebiliriz. Hep birlikte hızlı bir şekilde oynanışına bakalım. İsterseniz arkadaşlar Play Now dedikten sonrasında bizlere bu şekilde bir ekran gelecek. Oyun ekranı. Daha sonrasında arkadaşlar buraya tıklayarak görmüş olduğunuz puanları topluyorsunuz. Burada belirtilmiş olan puanı topladıktan sonra bizlere bir muz hediye edecek. Görmüş olduğunuz gibi şu anda altı yüz kırk altıyı tamamladım. altı yüz altmışa tamamladıktan sonra arkadaşlar bizlere verecek. Görmüş olduğunuz gibi claim diyorum. Daha sonrasında buradan harvest diyerek muzumu alacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz şu anda bu muzu bizlere verdi. Bunu çantamıza koyuyoruz veya arkadaşlarımıza da paylaşabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çantamızdaki muzlara da back kısmına gelerek böyle görebiliyoruz arkadaşlar. Sizler de açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten oyuna katılıp oynayabilirsiniz. Şu ana kadar tüm başlıklarımızda Bitcoin'den bahsettik. Bu haber başlığımızda da Ethereum'dan bahsedeceğiz sizlere. Ethereum ayı ticaretinde yüzde on bir düştü demiş. Bakalım haberin detaylarına birlikte. Ethereum Investing nokta com endeksinde salı günü on sekiz on altıda iki bin üç yüz doksan altı dolardan işlem görüyordu ve gün içinde yüzde on düştü arkadaşlar. Bu dokuz Kasım iki bin yirmiden bu yana en büyük tek günlük yüzdelik kayıp oldu. Aşağı yönlü hareket Ethereum'un piyasa değerini iki yüz doksan dokuz nokta elli sekiz milyar dolara veya toplam kripto piyasa değerinin yüzde on dört nokta on sekizine düşürdü. En yüksek seviyesinde Ethereum'un piyasa değeri beş yüz altmış dokuz nokta elli sekiz milyar dolardı. Ethereum son yirmi dört saatte iki bin üç yüz doksan altı dolar ile iki bin altı yüz doksan dokuz dolar aralığında işlem görmüş oldu. Geçtiğimiz yedi gün içerisinde Ethereum yüzde üç nokta altmış sekiz oranında değer kaybetti. Yazının yazıldığı zamana kadar geçen yirmi dört saatte işlem gören Ethereum hacmi on dört nokta seksen dokuz milyar dolar veya tüm kripto paraların toplam hacminin yüzde yirmi bir nokta sıfır ikisiydi. Geçtiğimiz yedi günde iki bin üç yüz doksan altı sıfır yüz elli bir ila iki bin sekiz yüz on sekiz nokta sıfır beş yüz beş dolar aralığında işlem gördü. Ethereum mevcut fiyatla on Kasım iki bin yirmi birde ulaştığı dört bin sekiz yüz altmış dört dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesinden yüzde elli aşağıda. Kripto para ticaretinin başka bir yerlerinde Bitcoin Investing nokta com endeksinde son olarak yüzde yedi nokta altmış altı düşüşle elli sekiz nokta üç yüz otuz bir nokta yedi dolardan işlem gördü. Tether U S D T Investing nokta com endeksinde yüzde sıfır nokta sıfır artışla dolardan bir dolardan işlem gördü. Bitcoin'in piyasa değeri son olarak bir nokta yüz doksan bir virgül elli dört milyar dolar veya toplam kripto para piyasa değerinin yüzde elli altı nokta kırk bir iken Tether U S D T piyasa değeri yüz on sekiz nokta sıfır sekiz milyar dolar veya toplam kripto para piyasa değerinin yüzde beş nokta elli dokuz olarak gerçekleşmiş bulunmakta arkadaşlar. Bir diğer başlığımızda da V S G başarılı C E X listelemesini kutluyor. Blockchain yeniliklerinin yolunu hazırlıyor demiş. Haberin detaylarında da V S G CoinStore'da başarılı bir şekilde Listelenerek kripto piyasasında önemli bir adım attı. Bu listeleme V S G'ye daha geniş bir kitleye ulaşma ve likidite sağlama fırsatı sunmakta. V S G Ethereum'dan V S C blok zincirine geçiş yaparak geliştiriciler ve işletmeler için ölçeklenebilir, güvenli ve uygun maliyetli bir çözüm sunmayı hedefliyor. Ayrıca V S G N F T'leri popülerlik kazanmış durumda ve topluluğa ödüller sunuyor. Bu listeleme ve N F T fırsatları V S G'nin blockchain alanında güçlü bir oyuncu olma yolunda önemli adımlar attığında gösterdiğini söyleyebiliriz. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirtmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.